Herkese merhaba. Bugün kapı kolunun üst kısmında bir aşınma var. Onu söküp yapmaya çalışacağım. Boyasında bir aşınma söz konusu olmuş. Bunu söküp zımparalayıp boyayacağım ve yerine takacağım. Bunun için şu aleti kullanıyorum. İnternette trim sökme aparatı olarak da bulabiliyorsunuz. Tornavida ile de buradan kanırtarak diyeyim yapabilirsiniz, bunu sökebilirsiniz ama metal olduğu için yüzeye zarar verme durumu söz konusu. Onun için ben bunu deneyeceğim. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Bunu göreceğiz. Öncelikle şu kısımdan içine sokup baskıyı uyguluyorum ve biraz öne gelmesini sağlıyorum. Şöyle yavaş yavaş. Ondan sonra kendime doğru çekmeyi deneyeceğim. Tabii açılmadığı için biraz zor olabilir. Farklı yerlerinden yine deneyerek kendime doğru çekiyorum ve çıkıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Yüzeyde çok fazla aşınma var. Şurada. Belki bir kez boyanmış bile olabilir. Aracım çünkü 97 model bir araç. Bir kez boyanmış bile olabilir. Güzelce zımparalayacağım. Sonrasında boyayıp yeniden yerine takacağım. Yerini de göstereyim size şöyle. Çıkardığım yüzey de burada. Evet, sökmüş olduğumuz kapı kolları zımparaladım. Şu an ikisi de burada. Zımparalanmış halde duruyorlar. Şimdi boya aşamasına geçeceğiz. Şöyle bir sprey boya aldım. Bolisa'nın. Bu boyayla boyayacağım. Boya olarak da seçtiğim ismi yazıyor burada zaten. Şöyle alüminyum diye geçiyor ismi. Böyle bir sprey boya. Yani renk olarak alüminyum geçiyor. Şimdi bir deneme yapacağım. Boyayacağım yüzeyi. İlk başlangıcı videonun devamında yapacağım. Sonrasında bu şekilde 2-3 kez aynı yüzeyi boyayarak devam edeceğim. Burada videoyu kapatıyorum. En son boya aşamasını yapmıştık. Ben sadece videonun başında ilk başlangıcını göstermişim, boya yapış kısmını. Burada dikkat çekmek istediğim bir konu var. Zımpara aşaması çok önemli. Boya 20 santim uzaktan tutarak şu şekilde yaptığınızda yüzeyi uygulayabiliyorsunuz ama zımparalama önemli. Zımpara için bu oto boyaları satan yerlerden 800'lük olabilir. 800'lük, 1000'lik, 1200'lük su zımparaları almanız gerekiyor. Şurada yüzeyi de göstereceğim. İlk önce 800'lükle suyla ıslatarak, bolca suyla ıslatarak zımparayı yapıyoruz. Biraz inceltiyoruz. Bizimkinin yüzeyi çok kötüydü. Şimdi şöyle size göstereceğim. Yapılmış kısmı şöyle daha ışığa tutarak. Gayet güzel oldu. İlk önce 800'lükle yapabilirsiniz. Bolca suyla zımparalıyorsunuz. Sonra 1000, sonra 1200 yaparsınız. Yüzey istediğiniz gibi pürüzsüz olduğu zaman o videoda uyguladığım gibi yüzeye boyayı yapabilirsiniz. Ondan sonrasında zaten hazırlanmış oluyor. Dediğim gibi zımparalama aşaması çok önemli. Şimdi son kısım yerine takmak kaldı. Yine üstten ilk önce oturtmamız gerekiyor. Üstten oturtuyoruz. Üst taraf oturdu. Alt tarafı da aynı şekilde yapacağız. Ortadan alta doğru gidiyorum. Ve bitti, bu kadar. Montajı bu kadar. Dediğim gibi su zımparası kısmı önemli. Şimdi biraz daha yaklaştırıp da size göstereceğim. Yüzeyimiz bu şekilde. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Kendi imkanlarınızla siz de yapabilirsiniz.